İki üç başladık, kaçın. Ebe. Bir şey oynayacağım mı Aybar? Oyuna başladık hadi. Bu arada ebeyi takip edin bak, gördün mü? Ben söylemeyeceğim, siz kendiniz takip edin.
Yemeyin o zaman. Oruç tutmayın o zaman okulda.
Bak bu çocuk oruç şimdi. Çok canı çekti.
<laughs> Evet evet.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Şaka yapıyor, şaka şaka. Afiyet olsun.
Bir şey söyleyeceğim. Sen şu şarkıyı biliyor musun? Tıkı tıkı tıkı.
Neyi?
Şunu tıkı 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 da da tıkı da da.
Bilmiyorum.
Biz, biz onu şöyle.
Hadi ebelemeye çalış bak, özgüveni yok kendine, ebele. Hiç özgüveni yok, koşmuyorsun.
Kim?
Biraz özgüveniniz olsun kendinize hadi. Bu oyun benim en sevdiğim oyun, biliyor musun?
Aa, ben de.
Bunu biliyorum.
Çekildim. Çekildim.
Ha sağ ol. Ya ben alırdım niye? Pardon. Teşekkür ederim. Bir isteğin var mı?
Yok Arda.
Benim var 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 gelin. Ben ebeleme bir dakika çünkü şey.
Öyleme şu anda müsait.
Bir şunu koyacağım. Yok ya, ne göm bulacağım. Al hayat. Al hayat. Al. Hayat. Al. Al. Al buyur.
Sen benim gibi zıplayabiliyor musun?
Şunu şimdilik iç. Ondan sonra diğerini açacağız. Senin olsun, tamam mı? Hadi devam.
Benim gibi zıplayabiliyor.
Oyuna devam edin. Konsantre olun.
Bir şey söylüyorum. Arda abi temiz.
Ebe.
Ya ben bir şey söylüyorum.
Ha şey. Ya.
Benim gibi zıplayabiliyor musun?
Bunun içinden ne renk istiyorsun?
Basit iki tane aldım.
Tamam, ne renk çabuk söyle.
Bir sarı bir beyaz.
Tamam. Sen Beşiktaşlı mısın? Yapma be.
Ben Fener ve
Beşiktaş.
Ben Beşiktaş.
Türkiye.
Ben al. Buyur, başka bir şey. Hadi.
Başka bir şey.
Ben sana de.
Devam ediyoruz mu hadi?
Recep İvedik. Sen Recep İvedik'i biliyor musun?
Tabii ki.
Ben de biliyorum. Evet, küfür
Ama son filmini beğenmedim.
Ben.
Yedincisini.
Ben beğeniyorum her şeyini.
Ebe.
Ama dur ya.
Hadi devam.
Ben sadece,
Son filmini beğenmedim.
ben sadece Recep İvedik'in başını izledim. Vallahi. Ama yarısını. Ebe ebe.
Evet ebeyim. Şeyler böyle ebeledim.
Hocam sen sen.
Abi işiniz bittiğinde koyarsınız oraya, olur mu? Tamam.
Anladım. Bir dakika.
Oynayacak mı? Oynayacağım Melinda. Melinda?
Ne?
Oyun.
Arda abi ben geldim de ben babaannemi uğrayıp bir geleceğim, tamam mı?
Hoş geldin. Tamam buradayım ben, sen git gel.
Bir şey söyleyeceğim. Sen Wednesday biliyor musun? Ya hayır. Sen Wednesday biliyor musun? Ne? Yok değil mi? Evet. Aa ben bunu biliyorum.
Ne istiyormuş? Ne istiyormuş?
Tanışırız.
Alsın o oradan. Alsın.
Tamam, biz bir tane daha alalım.
Al.
Evet.
Yalnız burada kalırsan sevinirim, yanına da kalsın.
Evet.
Yettiği kadar al.
Ha, neden mi?
Ebeledim seni. Aferin.
Arda.
Tamam ben ebeyim. Çınar ben ebeledi. Bir şey oynayacağım mı Ayberk? Ha?
Su sürüyorum.
Tamam sür hadi sür. Bizimle oynayacak mı? Aa, bir dakika.
Baba su ver.
Çınar su molasında.
Eyvah, gitti mi yere?
Karıştı ya. Bizimle oyun oynayacak mı?
Gelelim.
Anlamadım. Bizimle oynamak istiyor musun? Oyun oynayacak mı? İyi, canı sağ olsun. Sen? Sağ ol. Ben ebeyim bu arada. Bir şey oynayacak mı Ayberk?
Bir
İstiyorum. Bir şey oynamak istiyor mu? Ayberk istiyor mu istemiyor mu?
Yok.
Tamam. Çık bakalım. Çık. Aa Defneler gelmiş. Defne hoş geldin.
Arda abi. Arda abi sana bir şey vereceğim. Arda abi bir sürü çiçeğimiz var.
Ne vereceksin? Sağ ol. Yok çiçek istemiyorum. Yerden su konacak mısın onu söyle sadece.
Hayır hayır. Ah.
Bu ne be?
Şeyden. Anladın mı?
Ne işe yarıyor bu?
Anne bu nereden be? Neyse sen al bunu Arda abi.
Sağ ol. Bizimle yerden su konacak mısınız?
Hayır ya. Evet. Nereye doğru giderken yerden yanına. Ben çiçekleri alabilir miyim?
Nereye? Ama bir tane. Ne?
Ya abi bir beş dakika daha kalın. Olur mu? Azıcık daha kalın. Bu arada dürüm işini çözdük biz. Rahat olun, sıkıntı yok.
Şimdi onu dedim hani biz alacaktık diye başkası Bir dahaki
Gerek yok. Nasıl hallettim olsun. Bize bir iyilik yapmak mı istiyorsunuz illa? Şimdi biz çocuklarla top oynuyoruz. İstiyorsanız on beş lira ve siz top alırız yeter bize. Başka bir şey istemiyorum.
Tamam vereyim ben sana on beş lira.
Normalde yirmi beşten beşini tamamlarım. Yani yirmi olur. Hayata veren de gitsin top alsın. Hayat. Bu bitsin evet. Tamam mı? Buyur abi.
Ben sana teşekkür ederim. Sen çocukları çok güzel oynuyorsun.
Ya ben elimden geleni yapıyorum sadece. Ben de teşekkür ederim.
Hadi dur be.
Tamam bu bitsin tamam mı? Ben de teşekkür ederim. Önemli değil. Bir dakika devam. Oynamak istiyor musun? Gel. Yerden çık orası kaç. Ebesin. Bu bitsin ondan sonra. Defne. Hayır değmedin. Hayır yem, bak gerçekten değmedim. Ya ya tamam hadi ben ebe olurum önemli değil. Ben ebeyim.
Allah ben.
Bir dakika şimdi sen. Ben de başka yardımcı olacağım bir şey var mı sana, istiyor musun? Emin misin, mutlu musun? Tamam. Öyle haftaya pazar geçin bir daha. Defne bu oyun, bu oyun bitsin de dolapta cin oynayalım.
Çıkıyor. Nerede ki?
Ben de sonra senden bir şey isteyeceğim. Umut Kırtasiye'ye gidersin bir top alırsın olur mu? Ye yemeğini. Yani yaparsın değil mi? Evet. Ya inanamıyorum. Ya alacağım ya. Bir şey istiyor musun? Oynayacağım mı Çınar? Oynamayacağım mı Çınar?
Allah dur be. Dur. Aldım.
Defne.
Anacığım.
Tamam gelin. Ben senin için yardımcı olacağım bir şey var mı? Tebeşir başka bir şey. İstiyorsan söyle. Bir dakika.
Arda.
Küfür ettin, duydum. Küfür yok. Bir isteğiniz yok mu Çınar? Bir isteğin var mı?
Bak şimdi.
Bir isteğin var mı Çınar? Melinda? Tamam. Rüzgar istiyor mu? Oyun değiştirelim diyenler var mı? Dur bir dakika bir dur. Bir sür soralım.
Ben ben.
Oyun değiştirmek isteyen var mı?
Ben. Ya ben ben.
Benim bir fikrim var bakayım.
Saklambaç.
Sence?
Bence
Ben çok korkunç oldum.
Saklambaç mı istiyorsun?
Köpek.
Ha, saklambaç.
Köpek oyunu. Abi ben köpek oyunu ama anlatacağım.
Bir dur bak bunlar her bir dur. Saklambaç mı oynamak istiyorsun?
bilmiyorum.
Köpek oyunu ama anlatacağım sana.
İstiyor musun saklambaç?
Ha, ebemece istiyor.
Sırayla oynayalım istiyorum ben de.
Ben de köpek istiyorum.
Önce saklambaç olsun tamam hadi. Kırmayalım tamam hadi.
Köpek. En son köpek.
Çınar'cığım bak tamam bir dur abiler her zaman görüşemiyoruz dur. Bir dur. Tamam saklambaç oynayalım önce. Zaten az görüşüyoruz dur. Dur bir dakika bir sakin olun. Bir dur bir önce bir şey yapalım da.
Temeli.
Ha Mavi gel gel. Saklambaç oynayacak mı? Gel hadi gel gel. Defneler çağırayım başlıyoruz tamam mı? Bir dakika. Defne. Biz önce saklambaç oynayacağız ondan sonra oynayacağız. Geliyor musun? İyi sonra seslenelim tamam. Oynamıyor mu Demir? Demir. Demir. Oynamayacaksın mı? Tamam o zaman hadi. İyi tamam o zaman ben başlıyorum. Bitince seslenirim. Sen bilirsin hadi sayıyorum. Oynayacak mı Toprak?
Zaten saklambacı çok.
İyi hadi sayalım bakalım.
Ben tek başıma mı oynuyorum?
Ya hayır.
Ne alacaktım?
Say dur göndereceğim bir otur beş dakika. Sayıyorum.
Ben tek başıma mı oynuyorum?
Hayır hayır. Böyle oynuyor. Çınar oynuyor mu?
Lütfen gidip alayım.
Ne?
Lütfen gidip alayım ne alacaksın?
Tam bir beş dakika otur. Söyleyeceğim. Bir otur. Beş dakika. Sayıyorum. İyi saklambaç oynuyoruz oyna. Tamam al. E, voleybol topuyla oyna. Zaten patlamak üzere tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Önüm, arkam, sağım, solum, sağım, saklamana be.
Arda abi. Bu niye böyle?
Abi o gittiği kadar oyna, boş ver hadi.
Bana mı oynayacağım?
Onunla oyna. Patlarsa patlasın, bırak boş ver.
Tabii.
Ya korktum. Gördüm. Sabah.
Ben sabah dedim ki.
Tüh ya.
İstiyorsan sen de oyna. Oynayacak mı?
Tamam.
Aybars da sabahladı. Oynayacağım mı Aybars saklambaç? Aybars'ım evet mi hayır mı? Oynamak istiyor mu?
Kim geldi?
Tamam.
Kime be?
Başka birisi kaldı mı? Hayır galiba, yok ben. Ee, ben ebeyim.
Aa, ne zaman?
Şuna da soralım.
Efendim?
Bizimle oyun oynamak ister misin?
Tamam, bir saniye dur.
İyi canın sağlığı.
Tamam. Kime be?
Baba burada kartları.
Hadi o zaman. Ben bu oyundan sonra da başka bir şey oynarız. Siz de daha eğlenceli şeyler oynarsınız. Hadi bakalım.
Anlıyorum geliyor.
Ağlayacağım, bir dakika sakin ol.
Ama gitmek üzereyim hadi.
Tamam, iki dakika izin ver.
Okey.
İki dakika izin ver. Hadi sayıyorum.
Bir şey de girmeye başladı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sabahleyin biraz şey geliyordu ama şu anda çok güneşli falan sıcak. Ee, ne, ne zaman dönecekler? Hafta sonu mu?
İki dakika bekle, hemen göndereceğim.
Pazar. Oo, bir hafta falan kalacaklar orada.
Önüm, arkam, sağım, solum, sağım, sakla be.
Oo, süper. Biz de buradayız daha, biz çıkmışız ama yani salı günü bir konseri varmış.
Hadi sobele, sobele, sobele.
Bizim Cinan'da şeyi var, töreni ne varmış, yıkanacakmış falan. Ondan sonra bilmiyorum ben
Bir şey oynamayacağım mı? Ha? Efendim Defne.
Oynayacağım.
Defneciğim bir dakika, tamam.
Ee, ne zaman çıktı? Yeni mi çıktılar daha yola?
Bekle. Bu oynamıyordu zaten.
Saat kaç olmuş? Üçü geçiyor ha?
Saklambaç oynayacaksanız gelin.
Görüşürüz onlarla o zaman ya. Onların var mı buradan ekstra bir planları?
Başka birisi kaldı mı?
Kaç kişi oynuyor?
Bir dakika.
Dört kişilik.
Bir dur. Başka bir isteğin var mı benden?
Yok.
Nasılsınız? Bir isteğin var mı?
Yok.
Ya kovalamaca, kovalamaca da başka bir şey. Ha?
Evde yiyeceğim ama.
Var mı yardımcı olacağım başka bir şey?
Yok.
İyi tamam, görüşürüz hadi. Ben de teşekkür ederim. Hadi bay bay. Gel Demir.
Ben sizi sobeledim bile.
Bir tur daha oynayalım bence, saklambaç yeterli sizce. Olmaz mı? Son bir tur daha oynayalım. Ondan sonra size dolaptaki dolaptaki hayalet diye bir şey oynayacağız, tamam mı?
Dolaptaki hayalet.
Dolaptaki hayalet aynen öğretsin.
Hayat anladım ben ama.
Alda ben de
Hayat ben nereye ne ilgisi var diye.
Bir dakika bekle.
hayalet kapı.
Bekle iki dakika. Bir isteğin var mı benden başka? Canın sağlık.
Elini sık abinin.
Abi her şey için sağ ol.
Sen sağ ol kardeşim benim.
Abi iki tane plastiklerden al. Zaten biliyorsun fark etmiyor. Ver direkt elli lira vereyim sana.
Ha dur.
elli lira vereyim.
Dur dur.
elli lira vereyim.
Telefonumu alayım dur.
Tamam al şeyi. Bırak al zaten benim. Ben kendi hayatımı da geçtim zaten.